Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü açılımda da kariyerle alakalıydı. Sorularım geçmiş, şu an ve gelecek oldu. Ee, kariyerinizi düşünerek odaklanırsanız kartlardan bir tanesine, objeye değil yine desteğe odaklanmanız gerekiyor. Videolarımı daha önceden izlememiş olanlar ya da daha önceden böyle bu tarz bir video izlememiş olanlarınız varsa da yapmanız gereken e, kariyerinizle alakalı düşünmek, hissedip ilk desteği seçmek. E, umarım beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, birinci desteği seçen arkadaşlar için destesini açmaya başlıyorum. Ee, bakalım melek mesajları ne söylüyor birinci desteği seçen arkadaşlara. İlk sorum yakın geçmişte bu kişilerin işle alakalı yakın geçmişi nedir diye sormuştum. Kariyer hayatlarıyla alakalı. Şu an ve yakın gelecek. Şimdi buradaki temada daha fazla böyle sanki yeni bir işin bitişi ya da yeni işten ayrılmış olan kişileriniz olabilir. Ee, bu konuyla alakalı bir bitiş ve yeni bir başlangıç var. Bir takımınız bunu bu şekilde alabilir. Bir takım için de yapmakta olduğu işin, başlatmakta olduğu işin çok da yolunda gitmediğini söyleyebilirim. Şimdi bu desteği seçen kişilerin ya kendi işleri var. Ee, bir takım kişiler için de yani kendi işlerini yapabilecek olan kişiler olarak söyleyebilirim. Bir de böyle bir konu geldi. Yazı kartı geldiği için aklıma geldi. Yazın, yazılımcılık, ee, internetle alakalı, sosyal medyayla alakalı işlerde yapıyor olabilir bu desteği seçen arkadaşlarım. Öncelikle değnek şövalyesi başlatmakla alakalıdır. Yakın geçmişte siz bir işi başlatmak istemişsiniz. Ee, hatta uzunca bir süre istemişsiniz. Tereddütleriniz olmuş fakat e, başlatmışsınız da aslında. Bu başlattığınız işle alakalı tereddütleriniz de var. Aslında burada işi değiştirmekten ziyade dönüştürmek de diyebiliriz. Yani yaptığınız işi bitirmekten ziyade ya şehir değişikliği var bir takımınız için ya da bir takımınız için de yaptığınız projeye yeni bir proje katmanız gerekebilir. Çünkü burada yaratıcı proje kartımla geldiği için söylüyorum. Bir de e, geçmiş konusu geldi kariyerle alakalı. Geçmişte yaşadığınız bir takım sıkıntılar kariyerinizde yaşanmış ve bitmiş. Bu yüzden hala daha bunu e, devam ettirmemeniz gerekiyor zihninizde. Korkular oluşturabiliyorsunuz.
Liderlik kartı geldi. Kendi işinizde e, sorumluluk sahibi olduğunuzu görüyorum. Lider vasıflı olduğunuzu görüyorum. Elemanlarınız olabilir. Yönetmek durumunda olduğunuz kişiler olabilir. Burada biraz uzak kalmak, geçmişte uzaktan bir yerden gelip başka bir şehirde başka bir iş başlatmak gibi. Böyle bir konu da var. Onu da böyle bir hissettim, söyleyeyim dedim. Şimdi aşıklar kartı ters geldi. İşle alakalı sordum. Bu uyum, harmoni demek. Düz geldiğinde, ters geldiğinde de uyumsuzluk. Yani kendiniz yaptığınız işi belki ticaret kafasıyla düşündüğünüz için yapıyor olabilirsiniz mesela. Hani daha getirisi olabilir bu işin diye ama uyumunuza bakmamışsınız. Bu işle uyumlu olur muyum? E, yapabilir miyim? E, gibi daha çok değil de parasal anlamda bakmışsınız bu işe. Kazanç sağlayabilir miyim diye. Burada da bir uyumsuzluk verdi kart. Onu da söylemek istedim şu anki durumunuzda. Ama burada cesur olduğunuzu görüyorum. Atik olduğunuzu görüyorum. Bir şeyler için çaba sarf ettiğinizi görüyorum ama prens geldi, şövalye geldi. Yani buradaki kişilerin yaş aralığı otuz civarı. Ya max otuz, öyle söyleyeyim. Prenses, prenses demişim. Prensler ve şövalyeler genelde bunu temsil ediyor. Ben buradaki enerjiyi daha fazla eril aldım. İzleyiciler illa erkek demek değil bu. Eril enerjiler daha çok yoğunlukta. Kadın da olabilirsiniz. Eril enerjiniz yüksek bir kadınsınızdır. Mesleğine rehberlik edecek duygu ve hayallerine güven. Burada güvene ihtiyacınız var. Gerçekten bu oldu, olacak, olacak mı? Bunun netliğini anlamaya ihtiyacınız var. Bununla ilgili de geçmiş düşüncelerinizden arınmanız gerektiğini söyleyebilirim. Yani yaptığınız işte bir devamlılık. Şimdi şu kart geldiği için geç, gelecekle alakalı çok pozitif konuşamayacağım. Ee, size uygun olan işi aslında kartlarınızı yapmanızı söylüyor. Bu yapmakta olduğunuz, başlatmakta olduğunuz iş sizin çok tecrübe alanınız olmayabilir. Ve bu işten evet çok büyük kazançlar sağlayacağım diye başlamışsınız ama sağlayamayabileceğinizi söyler bu kart. Duygusal olarak da üzülerek gideceksiniz. İç sesinizi değil mantığınızı dinlemişsiniz. Fakat burada aslında hem mantığınızı hem de iç sesinizi dinlemeniz gerektiğini söylüyor kartlar.
Aslında kılıç ası da bana der ki iletişimde dinleyiciler, bu desteği seçen arkadaşlar gayet e, kuvvetli bir iletişime sahipler. Güçlü iletişim kurabilen, ikna kabiliyeti yüksek kişiler. Çözmeniz gereken bir sorunuz daha var. Bu sorunu çözdükten sonra bir tık daha rahatlayacaksınız ama ben dediğim gibi başta da dönüştürmeniz gereken konular var. Aslında bunu hissediyorsunuz bence birçoğunuz. Ne yapmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Nasıl dönüştürebileceğinizi. Şimdi ben hepsinin üstündeki kartları size okumak istiyorum. Güven kartıyla başlayayım. Mesleğine rehberlik edecek duygu ve hayallerine güven. Buradan görünüyor mu kartım? Evet. Açılımını da okuyacağım. Bu durumun sorumluluğunu üstlen liderlik kartında. Şimdi yazılımcı, yazı falan dedim. Belki çok kalemi güçlü kişiler de olabilirsiniz ayrıca. Yazdığın kelimelerle iyileştiriyor, ilham veriyor, öğretiyor ve eğlendiriyorsun. Melek kartında da geçmişini bırak. Geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü sevgili insan. Bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla ve her şeyi arkanda bırak. Onu istemiyorum veya ona ihtiyacım yok ve artık geçmişte kaldı. <clears throat> Yaratıcı proje. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade, coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Şimdi bunların açılımını da okuyacağım. Daha da iyi anlamanızı sağlayacak. Güven ve yazık kartını değil de daha çok liderlik kartını okumak istiyorum. Bu kart size lider olarak rolünü üstlenmeye hazır olduğunuzu gösterir. Yakın zamanda birisi bu konuda bir şey yapmalı diye düşündüğünüz bir durumla karşılaşmış olabilirsiniz.
Pekala, bu siz neden olmayasınız? Siz liderlik rolünü üstlenmek için kendinizi tümüyle hazır veya yeterli hissetmeseniz de melekler sizi hazır olduğunuzu temin ediyor. Yolunuz konusunda güven ve kesinlik, yani güven konusu burada da altını çizilmiş. Kazanabilmeniz için size her adımda rehberlik edecekler. Meditasyon yapmaya vakit ayırın ve sizi bu yoldaki ilk adımları attık açıkça gösterecek içsel rehberliğinizi dinleyin. Sizin liderliğiniz başkalarına da düşündüğünü açıkça söylemek ve kendi yaşamının sorumluluğunu üstlenmek için esin kaynağı olacak. Evet. Liderlik kartının açılımı buydu. Melek kartımıza bakalım. Bu arada e, videoları hızlandırarak da dinleyebilirsiniz. Biraz yavaş konuşuyor olabilirim. Arada duraksıyorum çünkü. Evet, yaratıcı projeyi okuyorum. Bu kart yaratıcı, yaratıcı ifade için daha fazla yola ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Melekler size işte bu evde böyle çıkış noktalarını arama... Pardon. Yanlış mı okudum? Yok. Doğru okudum. Melekler size işte ve pardon <laughs> işte ve evde böyle çıkış noktaları aramaya yönlendiriyor. Örneğin yazı, müzik, işle, el işleri, resim, dikiş veya dekor- dekorasyon yenileme. Sanatsal becerilerinizin piyasaya hitap etmesi etmemesi önemli değil. Önemli olan içinizdeki sanatçının ifade özgürlüğünün keyfini çıkarmasına izin vermeniz. Aslında evet, burada bir de aynı zamanda rahatlamak için, içsel huzuru bulmanız için de hobi olarak yapabileceğiniz bir şeyin de mesajını veriyor size. Evet, birinci destem için ekstra bir yorum. Haber, haber evet. Kılıç Prensi şu anki durumu simgeler. Ee, yakın, size çok yakın zaman simgeler. Birçoğunuz bir haber, bir haber değil aslında çok fazla haber beklediğinizi görüyorum. Bu haberlerle alakalı gelişmeler ve bildirimler alacaksınız. Ee, birçoğunuz da bunları almış olabilirsiniz olarak yorumluyorum bu kısmı. Aslında burada evet, Kılıç Prensi kılıcını tutmuş ve burada da kaldırmış, yani ödülünü almış. Bu işinizle alakalı bir ödül alacaksınız siz arkadaşlar. Bir ödül size var. Ama burada kartımın sonunda gelen bu kupa işte yedilisi de, pardon sekizlisi de burada e, bir kayıp var aslında, onunla alakalıdır. Sizi üzecek duygusal anlamda. Bitiş diyemem buna açıkçası. Dönüşüm demem çok daha doğru olur.
Evet, birinci destemle uyumlandıysanız arkadaşlar beğenip abone olursanız sevinirim. E, bildirim sesini de açabilirseniz bir sonraki videoda da bildirimi alacaksınızdır. E, bu kadardı birinci destemin yorumu. Sıra ikinci destemde. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşların kartlarını açıyorum. Melek mesajları. Kariyer anlamında. Hmm. Evet, ilk sorum e, geçmiş, yakın geçmiş bu kişilerde. Nasıl gündemleriniz oldu, neler yaşadınız? İkinci sorum şu an. Biraz yanlış oldu sanırım. <laughs> Kartları yanlış. Yok, tamam. Okey. Ee, şimdi şöyle geldi kartlarım. Melek kartını bırak ve teslim ol ve mutluluk kartı getirdi. Şimdi ne işle uğraşıyor olabilir bu kişiler, yani dinleyiciler? Mimarlık kartı geldi, danışmanlık e, kartı geldi. Şimdi iki grup var yine burada da. Daha fazla grup vardır tabii ki de ama şimdi gözümüze çarpan öncelikle iki grup var. Bir tanesi mimarlık. Bu sanatsal beceri olabilir, el becerisi, elle yapılan bir iş daha çok. Ee, bir şeyi inşa ediyor olabilirsiniz. Tasarlıyor olabilirsiniz. Diğeri, diğeri de e, konuşarak, danışmanlık, e, yine bunun da dallarından. Satış mesela. Satış yapıyor olabilirsiniz. İnsanları iyileştiriyor olabilirsiniz. E, emlak danışanı, atıyorum satış danışanı ya da işte psikiyatri danışmanı çoğaltabilirsiniz. Şimdi şöyle, yakın geçmişte bu kişiler neler yaşadı diye sorduğumda iş hayatınızla alakalı üçüncü kişiler olabilirmiş. Yani işle alakalı, iş hayatınızda bir kişi özellikle tabii sizin size karşı çok pozitif değil. Kötülüğünüzü istiyor olabilir, kıskanıyor olabilir, sizi farklı anlatıyor olabilir. Ee, böyle bir konuyla geçmişte uğraşmış olabilir misiniz? İkinci kartım kılıç dörtlüsü geldi ve bu sebepten dolayı ya da bundan ayrı da olabilir ama böyle çok uzaklaşmak istemişsiniz herkesten, her şeyden. Ee, hiçbir şey yapmak istememişsiniz. Böyle eliniz ayağınız kalkmamış hiçbir şeye ve sürekli zihni, zihinsel olarak aslında çok çalışmışsınız. Kafa çok yormuşsunuz. Bir takım şeyleri kafanıza çok takmışsınız. Bu tabii kariyer anlamında da parasal anlamda da olabilir. Ama ben maddi anlamda buradaki kişilerin sıkıntı çektiğini görmüyorum.
Şunu şöyle alacağım çünkü bu kartın doğru dizilimi o şekildeydi. Bozmak istemiyorum. Yorumum değişmesin. Hı. Ayrıyetten işle alakalı da olabilir tabii bu ama biraz daha bana böyle özel hayatla alakalı geldi. Biraz daha hayatınızda, kariyeriniz dışında özel hayatınızla alakalı bir şeyler, gelişimler istiyor olabilirsiniz bu desteği seçen arkadaşlar. Hareketlilik. Hayatınızda biri yoksa hayatınızda gerçekten duygusal anlamda birini istiyor olabilirsiniz. Var ise de o kişiyle vakit geçirmeyi çok istiyor olabilirsiniz mesela. Şimdi Azize kartı geldi anlık enerjilerde. Ee, bu da aslında hislerinizin şu zamanlarda, bu desteği dinlediğiniz zamanlarda yani çok güçlü olduğunu söyler. Yani ne hissediyorsanız başınıza onun gelebileceğini söyleyebilir bu kart. Hisleriniz kuvvetli, doğru yönde kullanmanız gerektiğini aslında. Bu da bir kadın da olabilir bu arada, hisleri kuvvetli. Hisleri çok kuvvetli bir kadını çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir kadından yardım alacak olabilirsiniz. Böyle bir kadın hayatınıza çok yakın bir zamanda girebilir ya da hayatınızda olabilir. Bu kişiden tavsiyeler almak isteyebilirsiniz. Fikirlerini sormak isteyebilirsiniz. Çünkü bazılarınızda işinizi bırakmak, farklı bir iş değişikliği gibi bazen bir düşünce var ama hani böyle çok da net değil yani. Emin olduğunuzdan değil de olsa nasıl olurdu gibi. Bununla alakalı çok düşünmemenizi söylüyor kartlar. Çünkü zaten burada da işle alakalı bir çıkış, sonlama yok. Daha çok maddi anlamda bir artış var işte. Tılsıması geldi gelecek kartında. Beklemediğiniz bir artış bu. Yani böyle bir şey beklemiyorsunuz. Neden olsun ki dediğiniz belki de bir maddi anlamda artış. Tabii bu yine belki size maddi anlamda beklediğiniz paranın gelmesine mesajını da verir. Ya da yine aynı zamanda, ama tabii ben burada bu işle alakalı, yapmakta olduğunuz işle alakalı görüyorum bunu daha çok artışı. Yine bu desteği seçen arkadaşların da yaş civarı otuz ve üstü olabilir bu arada.
Şu kartı yorumlamaya çalışacağım şimdi. Siz böyle belirlediğiniz bir hedef var kendi kariyerinizle alakalı. O hedefe ulaşmak istiyorsunuz. Çok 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 düşünüyorsunuz ama pek bir şey yapmıyorsunuz. Harekete geçmiyorsunuz bununla alakalı. Gelecekte yine böyle bir şey gündeminizde olacak. Belki farklı bir iş tercih etmeyi tekrar daha e, ciddi bir şekilde düşüneceksiniz ama bir hareket yok bununla alakalı. Ya nasıl söyleyeyim? Şu anda sizin için belki orada çalışmak zor. Yakın geçmişte de çünkü zor geliyor. Ee, ama burada sizde bir ilerleme, bir bolluk veriyor kartlarınız. Yani sınırsız bolluk veriyor, tılsıması geldi. Kendi ilahi yaşam amacına adarken bütünü destekliyorsun, aslında destekleniyorsun. Aslında bu şey diyor, yapmakta olduğumuz, aslında hepimizin şu anda yapmakta olduğumuz iş hayat amacımızın bir parçası. Ee, çok büyük şeyler yapmanız gerekmiyor yani sisteme hizmet etmeniz için. Burada da aslında bunu yaparken bütünüyle desteklendiğinizi söylüyor kartlarınız. Güzel. Onun dışında bir ilerleme, hani böyle bir rütbe yükselme gibi bir şeyiniz varsa eğer, hani burada rütbe yükselme yok ama maddi anlamda bir yükselme var. Şimdi mutluluk, kariyerinizde istediğiniz mutluluk da melek mesajlarında bırakıp ve teslim olduğunuzda size geleceğini söylüyorum. İlk melek mesajımızı okuyalım. Evet, seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli histir. Mutluluk her anın içindeki armağanların değerini bilmekten kaynak, bilmekten kaynaklanır. Mutluluk şimdiki ve gelecekteki anların mümkün olan en yüksek seviyelerinde çekmene ve yaratmana olanak verir. Evet arkadaşlar. Bu destem için de bu kadar diyorum. Şimdi bu üçüncü, evet şurada tekrar üstünden geçmem gereken bir yer olduğunu hissettim. Şimdi burada dedik kara kediler, işte iş hayatınızla alakalı size zarar vermek isteyen, arkanızdan kötü konuşan kişiler olabilir. Yani bunu size çok belli etmiyor olabilirler bu arada. Birilerinin arkalarına da sığınıyor olabilirler bu kişiler ama bunlardan size zarar yok. O konuda da bir dipnot düşmüş, düşmüş olalım. Evet, üçüncü, pardon, ikinci destem de bitti arkadaşlar. Eğer ki uyumlandıysanız beğenip abone olursanız sevinirim. Üçüncü desteme geçmek istiyorum. Bir de bakalım üçüncü desteye.
Evet, üçüncü desteği seçen arkadaşlarımın ilk melek mesajlarına bakalım. Hı. Oh, tamam. <laughs> Neyse, bu desteği seçen insanlarda birazcık ağırlık var. Bakalım niye şimdi. Evet, yakın geçmişi sormuştuk. Burada büyük arkana serileri geldi. Yakın geçmiş ya da uzak geçmiş olsun fark etmez. Çok da uzak değil bu geçmiş. Ee, şimdi bu kişiler büyük rütbedeki kişilerle alakalı sorunlar iş hayatlarında çok fazla yaşamış olabilirler. Şu anki durumları ve yakın gelecek dedik. Evet. Ben kariyer anlamında hmm, buradaki kişilerde yorulmuşluk görüyorum. Aslında ruhsal anlamda göze çarpan, kariyerde de göze çarpan birisiniz. Çünkü girişimci bir ruha sahipsiniz. Ama burada hiçbir zaman verdiğinizi alamamışsınız sanki kariyer anlamında ve bu sizi çok yıpratmış. Ama sizde duyarlılık artmış hissel anlamda. Ama birçoğunuzda da iç karartısı. Ee, ben ne yapacağım, ne yapmalıyım? Ama burada şöyle bir şey var. Birçok şeyin farkındasınız aslında ve yeniden dönüşmeniz durum gerektiğinin de farkındasınız. Şu anda dönüştüğünüzün de bir farkındasınız aslında. Birçoğunuz, burada şifacı kartı geldiği için söylüyorum. Ee, sağlık sektöründe çalışıyor olabilir. Ee, çalışmıyorsanız eğer insanlara e, şifa olan sözler söylüyor olabilirsiniz. İnsanlara bir şekilde iyileştirici bir yanınız var, onu söyleyebilirim. Çevrenizde de olabilir bu. Mesleki olmasa da eğer. Mesleki anlamda da yakın geçmişte dediğim gibi üstlerle alakalı problemler yaşamışsınız. E, fakat şu anda bu kişiler çalışmıyor olabilir, bu desteği seçen arkadaşlar. Çünkü burada e, şu anda oldukları durumda ölüm kartı geldi. Dönüşüm, bitiş kartı demek bu. Bitiş ve başlangıç demek aslında. Ben bitiş olduğunu hissettiğim için şu anda bu şekilde yorumluyorum. Zaten her bitişin sonrasında da bir başlangıç olacaktır. O yüzden siz başlama... Joker kartı geldi zaten ikinci kart olarak. Çok da güzel, anlamlı geldi. Bitiş ve başlangıç aslında Joker tekrar sıfırdan başlamak da demek. Bir ilk karttı zaten tarot destesinde. O yüzden burada aslında yenilenme sürecinde olduğunuzu bilmenizi istiyor kartlar. Yani şu anda sorun ettiğiniz, kafanıza taktığınız, içinizi kararttığınız kariyer anlamında ne varsa bunları bırakmanızı size söyleyebilirim. Yine hayat amacı kartında da geldiği gibi.
Çünkü bu e, zihin karanlığının size hiçbir faydası yok. Direnmeyin arkadaşlar. Bırakın. Ya o dalgayı yaşayacaksınız. Şu an her ne yaşıyorsanız bunu yaşamak durumundasınız. Bunlardan ders almaya bakın ve e, karşı koymayın. Çünkü önünüze çıkacak fırsatlar olacak kariyer anlamında. Siz direndikçe o fırsatlar olmayacak. Çünkü burada bir şey öğrenmek zorundasınız. Direndikçe bunu anlamadığınız için, anlayamayacağınız için öğrenemeyeceksiniz ve e, Joker kartındaki gibi yenilenme ve dönüşüm size uğramayacak arkadaşlar. O yüzden direnmeyin. Gelecek kartlarımda da e, güzel geldi. Bence çok güzel geldi. Şimdi burada bir emekçi arkadaşımız var. sekiz, tılsım sekizlisi olarak geldi. Çalışmayı söyler, emek vermeyi söyler. Birkaç konuyla alakalı. Belki şu an aklınızda seçenekler olabilir. Ee, ne işi yapabilirim, ne yapamayım, yap-, yapamam diye böyle bir düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bununla alakalı başlangıçlar getiriyor. Ve ama tabii bu biraz daha uzak bir gelecek olabilir bu arada. Belki kendi işinizi yapmak istiyorsunuz çünkü girişimci kartı geldi. Tek başınıza çalışabilirsiniz mesela. Serbest çalışabilirsiniz mesela. Burada çünkü bundan bahseder. Yoğunluklu bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ve buradan sanki bir ün, bir tanınmışlık da çıkarmanız çok mümkün. Dünya kartı geldiği için söyleyebilirim. Birçok kişi size çalışmak isteyebilir mesela. Bunu hissedebildim. Bu işi evinizde yapıyor olabilirsiniz ya da yapacak olabilirsiniz. Evinizden çok uzak olmayacağını söyleyebilirim. Yakın bir yerde e, yapacak olabilirsiniz yakın gelecekte. Ha, ben yakın gelecek diyorum ama sekizli vakitler olarak alın bunu arkadaşlar. sekiz gün, yani sekiz hafta, sekiz ay e, zaman zarfı içinde. Ama şimdi şöyle de bir mesaj verir. Şu an duransın, maddi anlamda bir kazanç, çok büyük paralar, bereket sizi şu anda bulmuyor evet ama gelecekte çalışarak, emek vererek e, alacaksınız o paraları ve şu anda bunu hissetmiyorsunuz. Belki buna inancınız yok. Çünkü çok zaman çalışmışsınız ve hakkınızın verilmediğini düşünüyorsunuz. Ama bunun aksi için e, tekrar sıfırdan başlayıp çok çalışmanız gerekecek arkadaşlar. Bir de bir takım işaretler alabili-, alıyor olabilirsiniz. Yani hayatınızda farklı değişimler. Çünkü ölüm dönüşüm demek. Çok farklı bir kişiye dönüştüğünüzü söyleyebilirim. Kariyer anlamında, özel hayatınız anlamında. Karakter olarak sizi dönüştürüyor hayat.
Ve duyarlılığınızla ilgili de bir şeyler yapmanızı öneriyorum yine. Sağlıklı beslenmeniz mesela, spor yapmıyorsanız spor yapıyor, yapmaya başlayabilirsiniz. Eğer taşlara inanıyorsanız enerji taşları kullanabilirsiniz. Evet, ilk melek mesajınızı okuyalım. İşaretleri fark et. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Tripoda vurdum, pardon. <laughs> Girişimci kartı. Serbest çalışmak senin yaratılışına ve amaçlarına uyuyor. Kendi adına çalışmak sezgini ve ilahi rehberliğini daha iyi takip etmene olanak sağlar. Biz senin her yönden başarılı olmanı sağlamak için sadakatle yanında duran yardımcıların ve takım arkadaşlarınız. Bu da melek mesajlarınız arkadaşlar. Evet, çözmek istiyorsan bu durumdan uzaklaş. Bu durumdan uzaklaş zihinsel olarak. Bu durumdan uzaklaş. Elinden ne yaparsan yap. Bazen ne yaparsanız yapın durumu düzeltemezsiniz arkadaşlar. Çünkü durumu yaşamanız gerekir. O yüzden zihinsel olarak kendinizi pozitif tutmanız da gerekir. Bu destedeki arkadaşlarım için verebileceğim nasihatler bu kadar. Ve şifacı bir insan olduğunuzu unutmamanızı öneriyorum. Eğer ki sağlık sektöründe ne bileyim çalışmak istiyor olabilirsiniz, çalışıyor olabilirsiniz. Bununla alakalı pozitif olmayı deneyin. Sağlık sektörü değilse de bu şifacı bir meslek artık serbest yapabileceğiniz. Bununla alakalı da e, pozitif olun. Çünkü var yani hiçbir şey sonsuza kadar devam etmeyecek. Hiçbir şey sonsuza kadar devam etmiyor. Sürekli dönüşüm içinde. Evet, üçüncü destemi seçen arkadaşlar yorumumla uyumlandıysanız kanala abone olup e, beğeni atabilirsiniz. E, ve eğer ki öneriniz varsa, bakmamı istediğiniz e, tarzlarda videolar varsa yine yoruma yazarsanız sevinirim. Üçüncü destem de bu kadardı arkadaşlar. Umarım da şifa olmuştur. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.